Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum her gün güzel insanlar. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, siz kendinizi heba etmişsiniz birisi için. Ama bunu değmez olduğunu yakın bir zamanda fark edeceksiniz. Ben değmez biri için kendimi üzmüşüm. İşte ağlamışım, kendimi yıpratmışım. Gerçekten değmezmiş diyeceksiniz. Bunu yakın bir zamanda siz zaten fark edeceksiniz. Olsun arkadaşlar, zararın neresinden dönülse kârdır. O yüzden hiç üzülmeyin. Kendinizi heba etmeyin, kendi moralinizi de bozmayın. Zararın neresinden dönülse kârdır. Yani bazı hatalarımızı yapa yapa hani bir şeyleri öğreniyoruz. Siz en azından öğrenmiş olacaksınız. Ve bir daha da bu kişiye de yüz vermeyeceksiniz, şansı da vermeyeceksiniz. Hak etmemiş. O kişi o ikinci şansı, üçüncü mü, kaçıncıysa artık hak etmemiş yani, öyle diyeyim. Mayıs ayında çok güzel bir hayırlı bir haberiniz var arkadaşlar. Bakın Mart'ın sonundayız. Sayılı gün kaldı Nisan ayına girmemize. <coughs> Bayrama da zaten iki üç gün kaldı, Ramazan bayramına. Ve şöyle söyleyeyim, Mayıs ayı uğurlu ayınız. <coughs> Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek Mayıs ayı <coughs> müthiş çıkmış. Çok güzel ve çok da özel çıkmış bu Mayıs ayı. Yani onu belirteyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Siz tepeden tırnağa birini takip edeceksiniz. Böyle bir tepeden tırnağa ben onu takip edeceğim. Bu kişi kimmiş, neyin nesiymiş, ben bunu öğreneceğim diyorsunuz ve öğreneceksiniz de. Yani tepeden tırnağa bir takip yapacaksınız. Bu da karşı cinsten birini yapacaksınız. Ve e, neyin ne olduğunu da öğrenmiş olacaksınız arkadaşlarım benim. <clears throat> Onu söyleyeyim. Çünkü geçmişte benim ağzım yandı. Yine yansın istemiyorum. İyi bir takip yapmam lazım diyorsunuz. İyi bir takip yapacaksınız.
Çok güzel bir uğur böceği konuyor kalbinize. Sizin o kapalı kalbinizi açıyor. Şans da getiriyor, uğur da getiriyor. Yani çok güzel burada bir ben aşk görüyorum, kıvılcım görüyorum. Bu kıvılcım da, bu aşk da sizi <clears throat> mutlu edecek ve sizi rahat ettirecek bir kıvılcım, bir aşk olacak arkadaşlarım benim. Onu belirteyim size. <clears throat> Sonunda <clears throat> siz hedefinizi, hayalinizi sonunda tutturuyorsunuz. Yani sonunda ben hedefimi de tutturacağım, hayalimi de tutturacağım. Çünkü çok çalışmam lazım. Yani bir şeylere ulaşmam için, daha hızlı ulaşabilmem için daha hızlı çalışmam lazım diyorsunuz. Evet, daha hızlı çalışacaksınız ve daha özel, daha güzel çalışacaksınız. Çünkü benim bir hedefim var, bir kariyer, bir meslek. Kendimi, ailemi, sevdiklerimi mutlu etmek istiyorum. Onları daha böyle güçlü, daha rahat bir hayat şartları içinde yaşasınlar istiyorum diyorsunuz. Onlar için çok çalışacaksınız, çabalayacaksınız, koşturacaksınız ve üstesinden de bir bir de geleceksiniz. Çünkü siz çok güçlüsünüz. Ama size çok ağır gözler var. <clears throat> Yakın çevrenize, yakın akrabalarınızdan sizi istemeyen kişiler var. Bunlar sizin iyiliğinizi istemeyen kişiler. <clears throat> Sizi böyle mutsuz olsunlar da bir yüzüm gülsün istiyorlar. O derece yani. Sizi böyle mutsuz olmanızı isteyen kişiler. <clears throat> Bunları siz bulacaksınız ve bunları da yakalayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, hayalleriniz için çok çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, <clears throat> çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Hayallerinizi, e, hedeflerinizi de siz merak etmeyin. Bir bir teker teker de e, gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Burada kafasında buyruk giden bir adam var. Bu adam böyle kafasına e, buyruk gidiyor böyle. Sizi hiç tınlamıyor, kale almıyor. İşte yok şöyleydi, yok böyleydi. Böyle bir rahatsız biri. Yani bunun kafa gitmiş yani, ben size söyleyeyim. Ama siz onu toparlayacaksınız. Onu o zor durumdan e, bayağı bir toparlayacaksınız. Onu söyleyeyim size. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bunların cevabını Siz bu yıl bitmeden alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve kafanızı rahatlatıyorsunuz. Hatta büyük bir yeni bir başlangıç var hayatınızda. Yani bu soru işaretlerinin cevabını aldıktan sonra büyük bir de <clears throat> başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıç size çok uğurlu gelecek. Yani çok uğurlu, çok şanslı, çok da bereketli gelecek. Öyle söyleyeyim size. Amacınıza sonunda ulaşıyorsunuz. Yani sizin e, bir amacınız var. Hayalleriniz, hedefleriniz var. Bu amacınızı, hayallerinizi, <clears throat> hedeflerinizi siz e, bir bir teker teker böyle hepsini yavaş yavaş böyle bir gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizi geçmeye çalışanlar, böyle yenmeye çalışanlar var. Ama bunlar başaramayacaklar. Sizi böyle geçmeye çalışacaklar, yenmeye çalışacaklar. Hiçbir şekilde başaramayacaklar yani. Onu net e, söyleyeyim size dostlarım. <coughs> Bu iş yerinde çok da fazla kimseye güvenmeyin derim. Yani iş yerinde biraz daha böyle bir e, dikkatli, temkinli olun. Çok fazla da kimseye inanmayın, güvenmeyin dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sırcı bir arkadaşınız var mı? Biraz şüpheleneceksiniz ondan. Yani ben sırrımı mırrımı dedim ama yani bir şeyler sanki bu başkasına böyle yetiştirecekmiş e, hissiyatı oluşacak sizde. O yüzden diyorum ya ben hep kimseye hiçbir şeyinizi anlatmayın, hiçbir şeyinizi söylemeyin derim dostlarım. Çok böyle bir darlanmışsınız. Gitmek istediğiniz bir yer var. Bu yazın gideceksiniz. Böyle bir e, kafayı koymuşsunuz. Diyorsunuz ben çok darlandım. Yani gideceğim, yakındır gideceğim diyorsunuz ve gideceksiniz de. Burada şöyle söyleyeyim, gözleri iri, kısa saçlı bir bayan tanıyor musunuz? Böyle iri gözlü, kısa saçlı böyle, orta yaşlı. Bu kişiyle çok samimisiniz ya samimi olacaksınız. Ama yine de dikkat edin, bu kişi sizin yalanınızı ortaya çıkartacak. Ufak bir yalan söyleyeceksiniz birine. Bu da yalanınızı ortaya çıkacak. Yani yalanını ortaya çıkarıyorsa demek ki bu kişi seni sevmiyor demek ki. Siz başka şehirde, öbürü başka şehirde biri var mı? <laughs> Sevdiğiniz ya da ayrıldığınız kişi başka şehirde mi? Bu kişiyle tekrardan bir iletişim var. Arama sorma var tekrardan, onu söyleyeyim size.
Yuvayı kuruyorsunuz. Yani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Siz yuvayı kuruyorsunuz ve kafanızdaki bu soru işaretlerinin cevabını da alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü artık bazı şeyleri böyle işte bekletmek, uzatmaktı, bunları artık istemiyorsunuz. Yuvanızı kuracaksınız ve kafanızı da artık rahatlatacaksınız. Yani kafam hiç rahat değil diyorsunuz ama dediğim gibi kafanızı rahatlatıp böyle keyfiniz artık bir yerine gelecek yani, onu söyleyeyim size. Anlaşamadığınız kişiler var. Böyle artık bir anlaşmaya başlayacaksınız. Yani anlaşamıyorsunuz, bir söylesiniz, bir böylesiniz. Ama artık böyle yavaş yavaş dediğim gibi anlaşmaya e, başlayacaksınız yani, onu söyleyeyim size. Yani iyiyken kötü olmak istemiyorsunuz kimseyle. Huzurumuz kaçmasın. Büyük bir sıkıntı yok, büyük bir dert yok. Niye kavga çıkarayım ki? Yani biraz olgunsunuz siz. Ama yakınızda olgun olmayan, olgunluk taşımayan kişiler var. Bunlar sizi biraz düşürüyor. Şöyle söyleyeyim, burada büyük bir kapı var. Demir kapı. O demir kapıdan içeri doğru e, giriyorsunuz arkadaşlar. Hayırlı bir demir kapı. Bu şans verecek bir kapı, öyle söyleyeyim size. Umudunuzu yitirdiğiniz konular var mı sizin? Artık umudunuzu da ümidinizi de yitirmeyeceksiniz. Yani umudunuzu da ümidinizi de çok böyle bir hani yitirmişsiniz ama artık hiçbir şekilde yitirmeyeceksiniz ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, kafanız rahatlıyor. Keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de artık böyle bir yerine gelecek. Sallantıda olduğunuz bir iş var. Bunu artık böyle bir gerçekleştiriyorsunuz. Yani bu iş bayağı böyle bir sallantıda çıkmış. Bunu yapıyorsunuz ve e, gerçekleştiriyorsunuz da dostlarım. Çok az kalmış, onu söyleyeyim size. Sizi üzen kişi var şu an hayatınızda. Bu kişi artık sizi üzemeyecek arkadaşlar. Sizi üzüyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor ama artık sizi üzemeyecek. Çünkü siz <coughs> yok o kırılmasın, bu kırılmasın, böyle böyle derken siz kırılmışsınız. O yüzden artık ben de hayır diyeceğim. Hayır, hayır. Evet, evet. <coughs> Bu saatten sonra artık böyle diyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir değişim var hayatınızda. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, bu büyük değişim size huzur verecek. <coughs> Sizi rahatlatacak ve sizi sevindirecek büyük bir değişim yapacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bakalım <clears throat> tabakta neler çıkacak dostlarım. Yaranız düştü. Yani sizin bir yaranız var. Bu yara sizi <coughs> bayağı böyle bir yordu, üzdü ve keyfinizi kaçırdı. Onu söyleyeyim. Büyük bir yara varmış ama bu yara düştü gitti, onu söyleyeyim. Dileğinize karışanlar var mı? Bunlar sizin artık dileğinize karışamayacaklar. Bunlar sizin dileğinize çok karışıyorlar. İşte moralinizi bozuyorlar ve keyfinizi kaçırıyorlar. Ama artık dileğinize dediğim gibi hiçbir şekilde karışamayacaklar ve müdahale de edemeyecekler. Çünkü dileğinizi hızlandıracaksınız siz. <coughs> Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Başınızın etini yiyen bir yılan olacak. Ama başaramayacak. Konuşacak konuşacak dır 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 böyle başınızın etini yiyecek ama başaramıyor. Böyle gereken yüzü sizde göremeyecek. O yüzden böyle bir başaramayacak. Böyle bir sönüyor yani. Bir anda alevleniyor. Böyle bir anda böyle bir sönecek size karşı. Bu karşı cinsten biri, onu söyleyeyim size. Çok böyle çabalıyorsunuz. <clears throat> Artık böyle bir şeyleri çözmek istiyorsunuz. Böyle bir halletmek istiyorsunuz. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bu çalışmalarınızın karşılığını, <clears throat> mükafatını artık bir alacaksınız. <clears throat> Bir değsin koşturduğuma, bir şöyle olsun, bir böyle olsun, artık bir değsin istiyorsunuz ve e, değecek de arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Böyle artık korkmuyorsunuz. Yani böyle bir şeylerden irkilmişsiniz, korkmuşsunuz <clears throat> ama artık korkmayacaksınız, onu söyleyeyim size. O sizi burada <clears throat> sarıp sarmalayacak çok büyük bir aşk var. Bu aşk geliyor böyle siz sarıp sarmalıyor da sımsıkı bir şekilde. <clears throat> Bu aşka o kadar çok sevineceksiniz, o kadar çok sevineceksiniz ki sizi bayağı böyle bir güçlü bir şekilde <clears throat> sarıp sarmalayacak. Öyle böyle değil, e, bayağı bir sevineceksiniz.
Derdinize dermanı buluyorsunuz arkadaşlar. Az kalmış. Derdinize çareyi de buluyorsunuz ve e, dermanı da buluyorsunuz dostlarım. Çok az kalmış hem de, onu söyleyeyim size. Çok böyle sıkıntıya düştüğünüz konular var mı? Böyle dara düştüğünüz. Bu gidiyor. Sıkıntıya düştüğünüz konular da gidiyor. Dara düştüğünüz konular da gidiyor. Yani artık böyle bir e, deşarj olacaksınız. Kendinizi çok böyle bir heba etmişsiniz. Böyle kendinizi üzmüşsünüz. Ama artık üzmeyeceksiniz. Artık kendinizi heba da etmeyeceksiniz. Çünkü gerekeni yapmadım. Sustum sustum bir yere kadar. Ama artık gerekeni yapacağım. Kendimi de üzmeyeceğim. Yani artık böyle kendimi de heba etmeyeceğim diyorsunuz ve heba etmeyeceksiniz. Artık böyle <coughs> kalabalık ortama girmek istemiyorum diyorsunuz. Ve böyle artık e, kalabalık ortama girmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ben e, çok yoruldum, bunaldım. Artık böyle kalabalık istemiyorum, sevmiyorum diyorsunuz ve sakinlik istiyorsunuz ve sakinliğe doğru gideceksiniz. Şöyle söyleyeyim, hayal kırıklığına biri sizi uğrattı mı? Bu kişi e, çok pişman olmuş. Böyle sizi hayal kırıklığına uğrattığı için, sizi üzdüğü için çok böyle bir e, pişman olmuş ama onu söyleyeyim size. Geri de dönemiyor. Korkuları var çünkü. Yani ararsam ne olur, işte aramasam ne olur. Bayağı böyle bir <coughs> hüzünlü ama onu bilin yani. Üzerinize çok kırgınlık var ama <laughs> altmış beş rakamı var burada. altmış beş yaşın üstünde bir bayan size çok dua ediyor. Onu bilin yani. Size çok dua ediyor böyle içten, kalben, yürekten. Onun duaları galiba böyle tutuyor. Altın değerinde bir dua derler ya. Bu da altın değerinde bir dua ediyor size. Onun duası inşallah kabul olacağına ben inanıyorum. Böyle altın gibi güçlü, azimli, altın değerinde bir dua ama bu duası kabul olacak inşallah ama bayanda da çok göz var. Anneniz mi, anneanneniz mi, babaanneniz mi, kayınvalideniz mi, teyzeniz, halanız, yengeniz olur. Çok kalbi temiz ama çok göze geliyor bu bayan. Onu söyleyeyim, altmış beş yaşın üzerinde bu bayan arkadaşlar.
Yeni bir yol yapacaksınız kendinize, inşa ediyorsunuz. Artık ben geçmişe dönüp bakmak istemiyorum. Yeni bir yol inşa edeceğim diyorsunuz. Yeni bir yol inşa edeceksiniz inşallah dostlarım. <clears throat> Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Diğer kanalım Çay Falında, YouTube'a Çay Falında yazarsanız Çay Falı kanalıma da abone olup zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.